Merhaba, günaydın arkadaşlar. Ee, yeni bir kısa açılımla geldim. Ee, bunlar direkt aşk ateşi kartlarıdır. Ee, ne soralım? Ve son günler en çok sorulan soru ve her zaman sorulan soru. Aklımdaki kişi beni seviyor mu? Bana duyguları var mı? En çok özel bakımlarda da bunu soruyorlar. Abla bana duyguları var mı yok mu? Buna bakar mısın? Ama bu genel açılımdır, unutmayın. Üç karttan birini seçin. Bence üç kart seçim yeterlidir. Çok seçim olursa akıl karışır insanların. Birinci kartı seçenler, aklındaki kişi beni seviyor mu? Hayal kırıklığı. Bu adam sizi hayal kırıklığına uğratmış. Yani e, beklentilerinizi karşılamamış. Siz daha ciddi düşünmüş olabilirsiniz. Adam ise e, bakın sizi ortalıkta yalnız bırakmış. Düşünceler içinde. Yok, ben burada bir sevgi göremedim maalesef. İkinci kartı seçenler hastalık. Bu adam e, şu an derin düşünceler içerisinde, depresyon içerisinde olabilir. E, yani aşk düşünecek bir hali yok. Kendi sorunlarına, kendi e, problemlerine, sağlığına, bilmem yani kendisiyle uğraşıyor bu adam. Aşk düşünecek bir hali yok. Üçüncü kartı seçenler adam gibi adam. <laughs> Evet, size bir duyguları var bu adamın ve bu çok hem cömert bir insandır, hem e, sözünü tutan, kararlı, e, sevdiğinin arkasında durabilen, sahiplenebilen bir tiptir. Yani eminlikle bu adama güvenebilirsiniz, aşkına da inanabilirsiniz. Bu kadar yani. Adam gibi adamdır yani bu. Alın, kabul edin.